ŞOK 19 ila 23 Şubat hafta sonu fırsatları. Alpina Ankastre 1199 TL. 3 ayaklı lambader 49 TL 95 kuruş. Mini abjur 29 TL 95 kuruş. Dekoratif avize 49 TL 95 kuruş. Aybüke köşe koltuk 799 TL. Orta sehpa 169 TL. Gökidi Prenses oyun evi 49 TL 95 kuruş. Dart atar 19 TL 95 kuruş. Halka atma oyuncağı 24 TL 95 kuruş. Disney kitap çeşitleri 4 TL 99 kuruş. Titiz tezgah üstü çöp kovası 9 TL 99 kuruş. Yoğurt kabı 6 TL 95 kuruş. Üçlü papatya erzak kabı 15 TL 95 kuruş. Behom kapaklı mikser kabı 8 TL 99 kuruş. Bölmeli küçük yemek saklama kabı 3 TL 99 kuruş. 3 san plastik ikili saklama kabı seti 11 TL 95 kuruş. Kek hazırlama kabı 8 TL 99 kuruş. Dörtlü puding kabı 7 TL 99 kuruş. Üçlü ahşap sosluk 14 TL 95 kuruş. Paşabahçe kavanoz bardak 6 TL 99 kuruş. Mutfak halısı 39 TL 95 kuruş. Kanaviçe kurulama bezi 4 TL 99 kuruş. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.